Herkese merhaba. Bugün sizlere parçalanmış parmak eklemleri makyajı yapacağım. İlk önce bunun için alkolle bütün parmaklarımı sildim. Ondan sonra da sadece alkolle aktive edilen bir ürün kullanıyorum ben. Alcohol Colors deniyor buna. Ve eklemlere kan efekti vermesi için aynen gördüğünüz şekilde uyguluyorum. Derinin içinden kemik görünsün efekti vermek istediğim için alkolle ve bir kulak çubuğu yardımıyla gördüğünüz gibi kendi deri rengimi ortaya çıkartıyorum. Başka bir deri katmanı yaratmak için ise lateks kullanıyorum. Çünkü lateks kuruduğu zaman kendi cildimle aynı rengi geliyor, şeffaf. Ve bunu video içerisinde kurudukça birkaç kat daha üstüne süre süre kalınlaştırıp tam bir deri katmanı haline getireceğim. Parçalanmış efektini verebilmek için. Bütün katlar kuruduktan sonra da böyle duruyor. Şimdi pudralama işlemine geçeceğim. Çünkü çok yapışkan lateks şu an. Pudraladıktan sonra ise ince uçlu bir cımbızla lateksi yaracağım gördüğünüz şekilde. Bu işlem bittikten sonra ise gerçekten parçalanmış gibi görmesi için iki çeşit kan kullanacağım. Bir tanesi sıvı kan, diğeri de pıhtılaşmış kan. İlk başta pıhtılaşmış kanı kullanacağım ve içlerini dolduracağım latekslerin. Böylelikle kurumuş kan efekti verecek. Ondan sonra ise de bitirirken de tekrar likit kanı kullanıp bütün makyaj bitmiş olacak.
Sahte kanı sürerken tabii eklem kısımları kapandı. <laughs> O yüzden tekrar alkole batırıp kulak çubuğu yardımıyla beyazlık, yani kendi tenim olan beyazları açıyorum ki kemik görünüyormuş gibi dursun. Kullandığım malzemeleri de aşağıda hakkında kısmına yazacağım bu arada. Sahte sıvı kanı da sürdükten sonra makyajımız bitecek. Tabii bu tarz makyajları yapmak için eğitim almak gerekiyor ama yine de siz de deneyebilirsiniz. Kullandığım ürünleri sanırım Türkiye'de sadece Kryolan'dan temin edebiliyorsunuz. O yüzden onları arayıp Special Effects malzemelerini sorabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar yapmamı istiyorsanız beğeni tuşlamayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Çıkan lateks şu an. Pudraladıktan sonra ise ince uçlu bir cımbızla lateksi yaracağım gördüğünüz şekilde. Bu işlem bittikten sonra ise gerçekten parçalanmış gibi görmesi için iki çeşit kan kullanacağım. Bir tanesi sıvı kan, diğeri de pıhtılaşmış kan. İlk başta pıhtılaşmış kanı kullanacağım. Derinin içinden kemik görünsün efekti vermek istediğim için alkolle ve bir kulak çubuğu yardımıyla gördüğünüz gibi kendi deri rengimi ortaya çıkartıyorum. Başka bir deri katmanı yaratmak için ise lateks kullanıyorum. Çünkü lateks kuruduğu zaman kendi cildimle aynı rengi geliyor, şeffaf. Ve bunu video içerisinde kurudukça birkaç kat daha üstüne süre süre kalınlaştırıp tam bir deri katmanı haline getireceğim. Parçalanmış efektini verebilmek için.
Herkese merhaba. Bugün sizlere parçalanmış parmak eklemleri makyajı yapacağım. İlk önce bunun için alkolle bütün parmaklarımı sildim. Ondan sonra da sadece alkolle aktive edilen bir ürün kullanıyorum ben. Alcohol Colors deniyor buna. Ve eklemlere kan efekti vermesi için aynen gördüğünüz şekilde uyguluyorum. Bütün katlar kuruduktan sonra da böyle duruyor. Şimdi pudralama işlemine geçeceğim çünkü çok yapışkan ve içlerini dolduracağım latekslerin. Böylelikle kurumuş kan efekti verecek. Ondan sonra ise de bitirirken de tekrar likit kanı kullanıp bütün makyaj bitmiş olacak.